Herkese merhaba, bu bir yeni ay videosu. iki Eylül'de başlayıp üç Eylül sabah saatlerinde tamamlanacak yeni ay fazının hikayesini anlatacağım size. Her aya ritmini biliyorsunuz, e, ayın yeni ay fazı veriyor. E, ve ay Aslan Burcu'nda ve Aslan Burcu'nun içinde daha küçük bir takım yıldızı olan Purva Phalguni'de iken, e, tamamlanacak yeni ay fazı. E, haliyle Güneş de orada ve Güneş kendi burcunda ve çok güçlü. Bunu bir önceki videomda anlatmıştım. Tam karşısında Satürn var. O da oldukça güçlü. Hem geri hareketi devam ediyor hem kendi burcunda oluşundan gelen bir asaleti ve gücü var. E, ve tüm bunları birleştirdiğimizde sonuç olarak ortaya şu çıkıyor. Bu dönem iyi amellerimizin meyvesini yiyebileceğimiz bir dönem. Eylül ayı oldukça önemli bir ay. O yüzden artık biraz yazın dışa dönük etkisinden çıkıp biraz daha e, içe dönmemiz gereken ve iyi izlememiz, iyi bir gözlemci olmamız gereken bir dönem ve bu yeni ay zamanı e, bir izleyin, bir bakın, belki sizin kontrolünüzün dışında bile gelişen olaylar ve aklınıza bile gelmeyen hikayelerle karşınıza fırsatlar çıkabilir. Bunları kaçırmamak ve değerlendirmek adına e, bu hikayeyi bilmekte fayda var diye düşünüyorum. E, ve bu takım yıldız kendi başına biliyorsunuz e, nakşatra dediğimiz bu küçük takım yıldızlar bize daha derindeki enerjiyi veriyor ve ayın güneşin içinde bulduğu, bulunduğu Purva Phalguni adlı takım yıldız yine aslan e, takım yıldızı ve retrodaki Satürn'ün bunu eşlik ediyor olması ya atalarımızdan bir şekilde bize akmış, bu sistem geçmiş hayatlara inanıyor. Ya geçmiş hayatlarımızdan getirdiğimiz ya da bu hayatta geçmişte yaptığımız iyi amellerin, belki sadece aklımızdan geçirdiğimiz iyi düşüncelerin veya söylediğimiz iyi sözlerin bile meyvesini yiyebileceğimiz bir dönem. Dolayısıyla karşımıza e, bir şekilde otorite figürlerinin e, desteğiyle fırsatlar çıkabilir. Kariyer alanında fırsatlar yaşayabiliriz. E, genel olarak Güneş kariyeri sembolize ettiği için Güneş Satürn'ün karşılıklı oluşu zaten otoriteyle ilgili bir deneyimi illaki kaçınılmaz kılacaktır. Ve ayın da buna eşlik ediyor oluşu, e, kendi doğum haritalarımızda nasıl çalışıyorlarsa tabii ki e, bu konularda öyle sonuçlar verebilir. Bir karma çözülme, kadersel olayların çözülme zamanı gibi düşünebilirsiniz bunu. E, ve bu takım yıldızın bir güzel yanı da e, materyal dünyada maddi olarak da tatmin yaşamamızı sağlama gücüne sahiptir. E, evet, maneviyatımızın gelişebilmesi için bazı arzularımızın ve ihtiyaçlarımızın da tatmin olmasına ihtiyacımız var. O yüzden e, spiritüel çalışmalar yapıyorsak buralardan uzak durmuyoruz genel olarak. Onları yapabilmek için de bir takım ihtiyaçlarımızın karşılanması gerekiyor. Bu yıldız bu ihtiyaçların karşılanmasına hizmet edebilecek ya da bu ayın ritminde e, böyle bir enerjinin olduğunu e, bilmekle belki biz aldığımız aksiyonlarla, özgür irademizle bu enerjiyi çalıştırabiliriz kendi hayatımızda.
E, yaratıcılıkla çok büyük bir bağlantısı vardır ve bu yine dediğim gibi sizin haritanızda nasıl çalışıyorsa belki, e, gebe kalmak, çocuk sahibi olmak veya buna vesile olabilecek bir karşılaşma, bir evlilik kararı, e, veya yazmakla özellikle bağlantılı bir işiniz varsa bir anlaşma yapmak, yeni bir eserin ortaya çıkmasını sağlayacak diğer tüm sanat dalları için de geçerli veya yazmakla bağlantılı herhangi bir iş, bir bilgisayar mühendisi için de, e, e, bilgisayarda veya bir yazılım mühendisinin içinde bir, bir şey, bir ürün çıkarmak adına da, e, yazmaktan bahsediyorum. E, her türlü yaratıcılığın meyvesini verebileceği veya bir meyvenin oluşmasını sağlayacak tohumların atılabileceği zaman. Eylül ayı genellikle zaten, e, hasat zamanıdır. Ben daha çok, e, bu geçmişten getirdiğimiz ne varsa onların meyvesini yiyeceğimiz bir zaman olduğunu düşünüyorum. E, sadece şuna dikkat etmekte fayda var. Arzulardan bahsetmiştim. Dünyevi ihtiyaçlarımızın tatmin olmasından bahsetmiştim. Bu eğer bizim için dengeli çalışmayan bir enerji ise e, takıntılarımız da artabilir. Ayın devamı biraz tutulmalar da eşlik edeceği için akıl tutulması yaşatabilecek takıntılarımız varsa, e, kötü alışkanlıklarımız varsa, bizi iyi gelmeyen ve saplantı haline dönüştürdüğümüz kişiler, durumlar, hikayeler varsa bu konuda biraz dikkatli olmakta fayda var. E, tembellik yaratabilir, daha çok bağımlı hale getirebilir. İlla ki bir enerji nötr çalışıyor aslında. O bizi bizim içimize girdikten sonra bir şeye dönüşüyor. Haliyle kendi karakterimizin, kişiliğimizin, kararlarımızın da bu yeni ayı nasıl yaşayacağımız üzerinde etkisi olacak. Fevri kararları almamaya da dikkat etmekte fayda var. Biraz onu da tetikleyebilir. Ben genel olarak bir şekilde hak edenin hayatın cömertliğiyle buluşacağı bir ay olduğunu düşünüyorum. Tabii ki zorlayıcı olabilir, değişimler getirebilir bu ay ama önünde sonunda bir şekilde bizi besleyecek bir meyve verecektir diye düşünüyorum. Ve aile içerisindeki dinamikleri de biraz izlemekte fayda var. Güneş, Ay ikisi de ebeveynleri sembolize eder. Baba, anne ve Satürn'ün e, etkisi aile dinamiklerinde de önemli gelişmeleri beraberinde getirebilir. Kaçtığımız sorumluluklarla bizi yüzleştirebilir. E, ve ayın devamında bizi bekleyen diğer göksel olayları da göz önünde bulundurunca e, yeni ay zamanları e, ölmüş yaşayan ata, ataları, ebeveynleri, büyük ebeveynleri anmak için güzel zamandır. Bu yeni ay ekstra güzel çünkü ayın devamı da böyle bir enerji taşıyor. E, yeni ay gecesi atalarınızın ruhu için mum yakabilirsiniz. Ağaç o gece olmak zorunda değil ama bu ay içerisinde ağaç dikebilirsiniz, diktirebilirsiniz. Onlar adına bağış yapabilirsiniz. Hiçbir şey yapamıyorsanız dua edebilirsiniz aranızdaki ilişkiden bağımsız bir şekilde. Ve belki onlardan gelecek lütufları da böylece kalbini, kalbinizi açmış olursunuz. Hepimiz için güzel bir ay olsun diliyorum. Yazın sıcağından, ateşinden e, kavrulduktan sonra Eylül yavaş yavaş bizi serinletmeye başlar umarım. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın.